Özdeş piller ve şekil 1'deki devre kuruluyor. Buna göre devre şekil 2'deki gibi bağlanırsa K, L ve M lambalarının ışık şiddeti için ne söylenebilir? Işık şiddeti arkadaşlar lamba parlaklığı demektir. Lamba parlaklıkları ise güçle orantılıdır. Elektriksel gücü hatırlayalım. I kare çarpı R veya V kare bölü R'den buluyoruz. Lambalar özdeş olduğu için dirençleri özdeş. Dolayısıyla lamba parlaklıkları ya da güç ifadesi arkadaşlar bakın I kare veya V kare ile orantılıdır diyoruz. Şimdi birinci ve ikinci devreye bakacağız. Bakmadan önce şöyle diyelim. Bakın birinci devrede KLM lambaları seri bağlanmış. Üreteçlere bakıyorum. Üreteçlerin ürettikleri akımların yönlerine bakıyorum. Aynı yönde akım üretiyorlar. Dolayısıyla bunlar seri ve düz bağlanmış. Bu üreteçlerin gerilimine bir değer veriyorum. 3V, 3V. Toplam ne oldu? 6V. Şimdi bu 6V'yi buradaki lambalara bölüştüreceğim. O zaman her lambaya ne düşüyor arkadaşlar? 2V. Şimdi ikinci devreye geçiyorum. 3V'ye 3V şeklinde. Yalnız burada dikkat etmenizi istediğim bir husus var. Onu hızlıca özetleyeyim. Bakın şu uca aynı harfi verdik. Neden aynı harfi veriyoruz? Eğer uçlar arasında herhangi bir devre elemanı yoksa, yani bir direnç yoksa, eğer bir potansiyel harcanmamışsa aynı harfi verebiliyorum. Şimdi diğer uca da B diyelim. Bakın şuraya B diyelim. Anlatmak istediğim olay şu değerli arkadaşlar. Bakın AB arasındaki potansiyel 3V. Bu kolda da 3V. Buradaki 3 lamba da AB uçları arasında kaldığına göre dolayısıyla yukarıdaki 3 tane lambaya toplam 3V potansiyel düşüyor. Şimdi peki bunu nasıl paylaştıracağım? Onu da şöyle anlatayım. Bakınız şuraya 3V dedim. Buradaki dirençlere de 2R 2R diyelim. L ve M birbirine paralel. Bunların eşdeğerini bulalım. 2R 2R eşdeğeri nasıl bulunuyordu? İşte bunların ters toplamından veya kısaca şöyle diyorduk. İkisi paralelse ve eşitse bir tanesini alıyoruz. 2R. Bundan kaç tane var? 2 tane. 2R bölü 2'den R olur. Şimdi bizim devreye dikkat edin arkadaşlar. Elimizde sadece 2 tane direnç var. Bir K lambasının 2R'lik direnci, bir de L ve M'nin eşdeğeri olan R. Toplam ne kadar eşdeğer oldu? 3R. Şimdi şöyle diyebilirdik esasen. 3V eşittir. 3 tane direncimiz var. O zaman bunlardan geçen akım ne olur? I olsun mesela. Buradan I akımı çıktı. Aynen buraya geldi. Bu akım yarım yarım paylaşılır. Yani I bölü 2'ye I bölü 2. Şimdi eğer 3V I çarpı 3R ise o zaman V'nin karşılığına I çarpı R diyebilirim. Buradan şuna varacağım. I çarpı 2R'ye o zaman 2V derim. Şimdi L'ye dikkat edin. I bölü 2 akım L'nin üzerinden 2R'lik direncin üzerinden geçiyor. I bölü 2 2R ile çarparsam IR olur. Yani buna V düşer. Şuna da V düşer. Yani şöyle oldu. 3V'lik toplam üreticinin potansiyelinin 2V'sini bu, birini bu aldı.
Bu devre çok bilinen, esasen de çok sorulan bir devre parçasıdır. O yüzden bunu detaylıca anlatmak istedim. Şimdi geri dönüyorum. AB uçları arasında 3V'yi getirdim. 2V buraya da V'ye V diye paylaştırdım. Bu arada dipnot arkadaşlar, L ve M paralel olduğu için bunlara düşen potansiyeller zaten aynı olacaktı. Şimdi dönüyoruz arkadaşlar. K lambasının başta potansiyeli 2V idi. Yeni durumda yine 2V. Dolayısıyla parlaklık değişmez. L'ye bakıyorum, başta 2V idi, V'ye düştü. Lamba parlaklığı azalır. M 2V'den V'ye düştü. Lamba parlaklığı azalır. Dolayısıyla değişmez, azalır, azalır. E seçeneği olur. Arkadaşlar soruyu bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olur. Tekrar görüşürüz. Ama Neofiziğe dikkat arkadaşlar. Piyasada gerçekten ses getirecek bir yayın olduğunu şimdiden söyleyeyim. Tekrar görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.